Her ayrılık hüzünlüdür ama rehber matematikteki ayrılıkların hüzünlü olmadığını artık sen de biliyorsun. Çünkü rehber matematikteki ayrılıklar bir fasikülün, bir kitabın, bir kampın bittiğinin habercisi. Evet, bu derste birlikte bebek adımlarında ikinci dereceden denklemleri altı adımda bitirmiş oluyoruz güzel arkadaşım, ama bu yeni gelecek olan kampın da habercisi. Bebek adımlarıyla parabol kampımız başlıyor. Hemen onun da burada söyleyelim, başlayacağını haber verelim. Şimdi son ders. Çözmediğimiz soru tiplerine bakacağız. Onları da çözdükten sonra elimizde kahveler, çayı, çayımız böyle rahat rahat o soruların içinden geçeceğiz. Diyeceğiz ki sıradaki kamp gelsin. Hadi bakalım, elde kalemin, önünde kağıdın, yanında kahven. Olmazsa olmaz, bir yudum alalım ya. Ya bildiğin hani keyif çayı vardır ya, keyif kahvesi vardır ya, bu da keyif dersi olsun. O zaman ne diyoruz? Gönder gelsin hocam dedim. Altıncı ve son dersindeyiz. Yine bir ayrılık vakti ama artık sen de biliyorsun bizim ayrılıkları. Bir dakika, ben buraya sığamadım, sığışamadım. Şöyle birazcık yukarı kaldırdım. Galiba sığdık şimdi, değil mi? Şimdi güzel arkadaşım, birkaç tane yorum sorusu var. Birkaç tane çözmediğimiz soru tipi var. Bunlara nasıl yaklaşmalıyız onu göstereceğim sana. B, C, A ile ilgili negatiflik pozitiflikle ilgili bir bilgi verilmiş. B ve C sıfırdan küçük. A demiş ki sıfırdan büyük hocam. E ikinci dereceden bir denklem tanımlamış burada. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye de vurgulamış. Şimdi biz kendimiz bir yorum yapmaya çalışalım. Bu bayağı enteresan bir yorum arkadaşım. B kare eksi dört A C'yi yorumlayabiliriz. En azından kökler hakkında bilgi sahibi olacağız değil mi buradan? Yani ikinci dereceden kök var mı? Kaç tane var? İşte bu kökler birbirine eşit mi yoksa sanal kök mü var? Biliyorsun ki buranın işareti bize onu söylüyordu. Şimdi ben biliyorum ki B kare denen şey bir kere kesin pozitif gelecek. E A'yı da pozitif vermişsin. C'yi C'yi negatif vermişsin. Peki bir şey soracağım. Önünde negatif çarpan var. Burada da eksi var. O zaman buradan gelecek sonuç da eksi eksiyi artı yapacak, artı gelecek. O halde buranın sonucu ne gelecek? Pozitif gelecek. Yani diskriminant deltamız pozitif. Kısaca sıfırdan büyük. Şimdi düşünüyorsun ya sıfırdan büyük olunca iki farklı reel kök oluyordu. Gerçek kök oluyordu. O zaman onu söyleyebiliriz. Deriz ki arkadaş x bir ve x iki gibi birbirinden farklı iki tane gerçek kökü vardır. Hangisi yanlıştır falan diyor. Kökler zıt işaretlidir falan. Bir dakika abi, biz hiç böyle bir şeye bakmadık. Evet, daha önceki yıllarda müfredatta buradan e, bir konu anlatım kısmı vardı ve buradan soru gelebiliyordu. Ama bu gelmeyecek anlamına da gelmez. Çünkü bu yorumu soru içerisinde öğrenci kendisi yapabilir. Nasıl mı? Gel göstereyim. Şimdi biz x bir çarpı x ikinin formülünü biliyoruz. Gel yorumu yapalım bakalım. C bölü A demekti hocam. E sana C'nin işaretini vermiş amcam soruda. A'nın işaretini vermiş. Eksi ile artı birbirine böldün. Eksi otomatikman sıfırdan küçük çıktı. Yani senin burada söyleyebileceğin şey hocam kökler çarpımı sıfırdan küçük. Yani köklerin biri artıysa diğeri eksi ya da biri eksi ise diğeri artı ama kesinlikle aynı işaretli değildir diyeceksin. Kısaca zıt işaretlidir. Evet, A seçeneğini böylelikle onayladım. Ya bu kesin doğru arkadaş dedim. Var mı burada problem?
Yoksa devam ediyorum. Anladın? Güzel. Enteresan bir yorum biliyorum. Negatif kök pozitif kökten mutlak derece büyüktür. Pozitif kök negatif kökten mutlak derece büyüktür. Zaten birbiriyle çelişen iki tane sanki seçenek var gibi. Onlar bir dursun. Kökler toplamı pozitiftir. Ben direkt buraya atlayacağım önce. Kökler toplamını hesaplarken bizim yaptığımız işlem B bölü A'ydı güzel arkadaşım. Yani kökler toplamı B bölü A. Hayır, eksi B bölü A'ydı. Düzeltiyorum. Önündeki eksi hala duruyor. Bize B'yi eksi vermiş, A'yı artı vermiş. Eksiler birbirini götürdü. Artı oldu. Artıyı artıya böldük. Artı çıktı. Kısaca sıfırdan büyük çıktı. O zaman diyorum ki kökler toplamı pozitif çıkıyor. Ha kaç mı çıktı? Ne bileyim ben. Sadece pozitif negatif. Bunun hakkında yorum yapabiliyorum en azından. Yaptık da zaten. İki farklı kökü vardır. Evet hocam, daha bunu ilk cümlede söylemiştik. Güzel. Peki hocam burayı nasıl halledeceğiz? Negatif kökü pozitif kökten e, mutlak derece büyüktür ya da pozitif kök negatif kökten mutlak derece büyüktür. Bunu nasıl yorumlayacağız? Burada şöyle güzel bir yudum kahve aldıktan sonra yorumu birlikte yapabiliriz. Şimdi biz şunları bulduk seninle. x bir çarpı x ikinin sıfırdan küçük olduğunu bulduk. Dur düzeltelim onu. Sıfırdan küçük ama x bir artı x ikinin sıfırdan da büyük olduğunu bulduk. Şimdi yorum vakti. Doğru mudur? Hocam diyelim ki, diyelim ki x bir denen şey pozitif, x iki denen şey negatif olsun. Doğru mudur? Olur mu? Olur. Peki x bir pozitifti, x iki negatifti. Bu ikisinin toplamının pozitif çıkması için nasıl değerler verirsin? Misal buna beş verirsin. Dersin ki bu madem negatif değer eksi üç olsun. Toplam pozitif çıkar. Doğru mudur? Doğrudur. Yani kısaca mutlak değerce x bir x ikiden büyük olmak zorunda. Yani pozitif olan negatif olandan büyük olmak zorunda. Yok hocam benim burada kafam tam olmadı. Yani başka bir örnek versen nasıl olur? Bak mesela şunu deneyelim. Bu sağlar mı burayı? Büyük sıfırı sağlar mı şu sonuç? Hayır, sağlamaz. Peki sen bunları mutlak değerce kontrol ettiğinde kim mutlak değerce daha büyük? Negatif olan mutlak değerce büyük ama sağlamıyor. Burada kim büyük mutlak değerce? Pozitif olan kök olan kök mutlak değerce büyük olması gerekiyor ki toplamın sonucu da yine pozitif çıksın. Yani C seçeneği de olsun ama Bursa seçeneği kesinlikle ama kesinlikle yanlıştır diyorum. Efsane bir yorum ya. Efsane bir soru tipi. Aklınızda bulunsun. Çözmedik demeyelim, hepsinden çözelim. Gönderin gelsin sıradaki soruyu. Şimdi bu soru tipin mesaj bana geldi bu arada, davranma sen. Bu arada bakıyorsun soruya, z elemanıdır karmaşık sayı, x kare bilmem ne falan. İkinci derecenin köklerinden biri bu olduğuna göre reel z'yi soruyor. Diyeceksin ki hocam ikinci derece köklerden biri bir, eksi, bir artı i ise diğeri bir eksi i diye soruya başlarım. Çatır çatır çözerim dersen ben de yazarım buraya çatır çatır. Hoş geldin aramıza. Ey güzel sazan kardeşim, öyle her gördüğün gerçekse pardon sanal kökün eşleniği de o denklemin kökü olacak diye bir kural yok.
Bunu defalarca söyledik. Dedik ki önü gerçek katsayılı olmak zorunda. Öyle yazmış mı? Yazmamış. E öyle yazmadıysa biz nasıl işlem yapacağız orada? Yapamayız. Ay bu kahveyi içmeden de duramıyorum. Peki ne yapacağız hocam? Ya tamam burayı anladık. Gerçek katsayılı değil mi bunun kökü? Hayır değil. Önündeki ifadeye baksana. Bak orası bir karmaşık kök var. E ne yapalım hocam? Ben sana şunu söyleyeceğim. Bu denklemin köklerinden biri bir artı i ise bu denklemi sağlamak zorunda değil midir? Evet, sağlamak zorunda. O zaman gel yazalım. bir artı i'nin karesi. Eksi. Hocam z yerine ne yazalım? Bırak şimdilik z kalsın. Bozmayalım z olarak. Öyle kalsın o. I, biz sadece x yerine bir artı i yazıyoruz. Devamını yazdık, eşittir sıfır. Sadece z'yi ileride şuna eşitleyebiliriz. Yani böyle bir değer elde etmek zorundayım. Ardından reel kısmı soruyor. Yani kısaca a'sını soruyor diyeceğiz. Şimdi devam ama. Hatırlıyor musun, biz bunu karmaşık sayıların çarpımlarında ya da kuvvetlerinde kolay yoldan anlatmıştık. İspatına varana kadar yapmıştık. üç ya da dördüncü dersindeydi. Ben hızlıca çarpıyorum. Direkt iki i geliyor. Senin de bildiğini düşünüyorum. Ama bilmiyorsan tek tek çarpman lazım. Bunu da söyleyeyim. Şimdi burada z'yi dağıtıyorum. Dikkat et, önünde eksi var. Eksi z, eksi z, i. Şimdi eksi i'yi dağıtacağım ama sonra da eksiyle çarpacağım. Eksi i gelir, önünde de eksi var, artı i gelir. Eksi i kare gelir, önünde de eksi var, artı i kare gelir. Dışarıda artı iki var, eşittir sıfır. Bitti mi? Bitmedi. Ben son bir tur daha atacağım şurada. Son bir düzenleme daha yapmak istiyorum seninle birlikte. Şunu yazdıktan sonra i karenin eksi bir olduğunu da bildiğim için onu da değer olarak yazdım. Şöyle bıraktım. Hadi gel şu değerleri yazalım. Hocam burası üç i çıkıyor. Bravo. Başka ne geliyor? Şuradan da artı bir mi geliyor? Artı bir geliyor. Süpersin. Bunları bitirdim. Yapacak başka işlemim yok. Var mı? Yok. Peki ne yapacağız? Bu arkadaşları karşıya atıyorum. Z artı Z i olarak. Hocam bu nasıl soru? <laughs> Ya öyle bir soru ki can yakar can. üç i artı bir eşittir z parantezinde, pardon parantez almayı unuttuk. Z parantezinde bir artı i. Sen illa z'yi bulacağım diyorsan senin yazman gereken cevap şu. üç i artı bir zaten karşıdaydı. bir artı i'yi de karşıya bölüm olarak atarsın. Peki buradan sanal ifadesini bulabilir misin ya da gerçek ifadesini, reel kısmını? Hayır, bulamazsın. Bunu da düzenlemen gerekiyor. Tabii ben bunun için biraz kendime yer açacağım. Şu an itibariyle yerimiz yetmedi gençlik. Şöyle yapalım. Tamam, şöyle yapalım. Şu oku da silelim. Bu ok burayı karıştırmasın. Tamamdır. Şimdi düzenledim. Şimdi şuradan da bir çizgimizi çekelim. De, diyelim ki artık gel biz bu işlemi seninle birlikte hesaplayalım. üç i artı bir bölü bir artı i. Hocam bunu nasıl düzenleyeceksin? Tabii ki eşleniğiyle çarpacağım. Sağlam bir eşlenik sorusuna dönüştü şimdi de. üç i artı bir bir eksi i bölü bölü artık bunu biliyorsun, hızlı yoldan çarpımını biliyorsun. birin karesi bir, birin karesi bir. Buradan geldi payda da bir kere iki. Paydamız iki. Ha bunları hala daha hocam sen nasıl hesap yapıyorsun diye bizi yavaşlatma. Burada sen dönüyorsun bakıyorsun o karmaşık sayı dersimize. Biz buraları hızlı hızlı geçebiliyoruz artık. Şimdi bununla bunu çarptım. Şuradan geldi üç i. Şununla şunu çarptım. Eksi üç i'nin karesi. Tamam mıdır? Şununla şunu çarptık. Artı bir. Onunla onu çarptık. Eksi i bölü ikisi var. Devam ettim. Yukarıyı düzenleyeceğim ama dedim ki ya arkadaş bu eksi bir, önünde de eksi var. Burası tamamen aslında artı üçe eşit. Peki üç i'den bir tane i'yi çıkarttım. iki tane i. Artı üçte biri topladım. Artı dört bölü iki ve bunları birbirine böldüğümüzde iki artı i gibi bir değer elde ettim. Nihayet diyorum biz z karmaşık sayısını bulduk. Z karmaşık sayısı iki artı i'dir. Yok artık hocam, bu nasıl soru? Bu nasıl soru? Bizden reel z'yi istiyor. Reel z eşittir diyorum. ikidir diyorum. Vuruyorum cevabı ikiye ikiye ama harbiden can yaktı. Gerçekten güzeldi. Bir yudum daha kahve. Zaten ben dibine geldim sayılır. Hadi bakalım gelsin sıradaki soru. Şimdi çözmediğimiz bir soru tipi daha var demiştim ben sana, hatırlıyorsun değil mi? Bu simetrik iki kök muhabbeti. Buradan iki tane soru çözeceğiz. İkisi de okkalı soru. Hadi ilki öğretme amaçlı ama ikincisi okkalı bir soru olacak, tamam. Simetrik iki gerçek kökü vardır. Bu denklemin kökler çarpımı kaçtır? Şimdi öncelikle biz şuna bir ağırlık verelim. Simetrik kök ne demek hocam? Simetrik sayı ne demek? Onu söyleyeyim. Eksi ikiye artı iki simetrik sayıdır. üçe eksi üç simetrik sayıdır. O zaman simetrik kök deyince ne anlıyorsun? x bir ve x iki var elimizde. Bu x bir ve x iki için şunu söyleyebiliriz. x bir dediğim şey x ikinin eksi işaretlisi ya da bunun tam tersi. İkisi de kabulümüzdür. Peki bunu bilmek bizim ne işimize yarayacak? Şunu söyleyebilirsin. Madem bunlar zıt işaretli, o zaman kökler çarpımı bir kere kesinlikle nedir diyeceksin? Sıfırdan küçük. Peki kökler toplamı için muazzam bir yorum geliyor. Arkadaşım bire eksi iki, bire artı iki, bire üç, bire eksi üç ise cevabı toplamı sıfırdır diyeceksin. Süpersin. Peki buradan sıfırdır lafı bize neyi hatır, neyi gösterecek onu bakalım. Dikkat et. Eksi b bölü a'nın cevabı eşit sıfır çıkması gerekiyor. Küçük değil. Eşit sıfır çıkıyorsa e, a sıfır olamayacağına göre payda sıfır olamayacak. Payda sıfır olur mu? Uyan kendine gel. Payda sıfır olmaz. Sıfır olamayacağına göre b kaç olmak zorunda? Sıfır. Peki c bölü a ne olmak zorunda? Sıfırdan küçük. Aslında bulduğumuz denklemler bunlar. Bunlar üstüne yorum yapacağız. Bunu vermesi gerekir mi hocam? Senin bunu bana anlatman gerekmez miydi? Soru içerisinde anlatırım. Aslında bu kadar işin mantığını, ispatlarını yaptıysan senin bunu yorumlaman da gerekiyor. Ha, belki simetrik kavramı yoktu. Biz zaten önce bunu tamamladık burada, tamam mı?
Şimdi devam edelim. Şimdi elimizdeki veriler bunlar hocam. Ne yapacağız? Simetrik iki gerçek kökü vardır diyor. Buna göre denklemin kökler çarpımı. Şimdi biz bu değerleri bir yerine yazalım. Şimdi ben anladım ki B katsayısı kaça eşit olacak? Sıfıra. Eksi A kare eksi A eşittir cevabı ne olmalı? Sıfır. Önündeki eksisinin bizim için hiçbir anlamı olmadığını biliyorsun, bu şekilde yazarım. A parantezini alırım. Şöyle bir değer gelir. Herkesi sıfıra eşitlerim. A değeri ya sıfırdır ya da A değeri birdir kardeşim derim. Ama hangisi arkadaş? A'yı bulduk. bir mi sıfır mı? Yani önce ona karar vereceğiz. Peki buna nasıl vereceğiz? Şuradan karar vereceğiz. Kökler çarpımına gideceğiz. x bir çarpı x ikiye gittiğimizde değerin ne çıkmasını istiyorsun sen? Küçük sıfır çıkmasını istiyorsun. Peki C, C dediğimiz sayı kaç bu arada? C dediğimiz sayı eksi bir. A dediğimiz sayı kaç? Zaten en baştaki değer. Küçük sıfır çıkmasını istiyorsun. A burada sıfıra eşit olabilir mi? Hayır, sıfıra eşit olamaz. Payda sıfırlanır. O zaman A dediğimiz değer kaç olmak zorunda? Bir kere bir olmak zorunda. Şimdi A'yı bir alıyorum ve kökler çarpımını buluyorum. Şimdi A'yı bir aldım. x bir çarpı x iki eşittir C bölü A dedim. C'sine kaç dedik? Eksi bir dedik. A'sına kaç dedik? bir dedik. Kökleri birbirine böldük. Cevap eşit, pardon. Eksi bir ile biri birbirine böldük. Cevap eşittir eksi bir dedik. Vurduk cevabı eksi bire. Gönder gelsin hocam sıradaki soru dedim. Yine bir simetrik sayı sorusu ama okkalı. A ve B tam sayılar olmak üzere. E A kare A x kare iki A artı B x artı on iki eşittir sıfır. Simetrik iki kökü varsa B'nin alabileceği değerler toplamı. Şimdi bombayı patlatıyor burada. Sen bana simetrik iki kök dersen ben bir sana bunu yazarım. Şöyle bir şey yazarım. Sonra derim ki x bir çarpı x iki bir kere sıfırdan küçük olmak zorunda. x bir artı x iki de kesinlikle sıfıra eşit olmak zorunda derim. Doğru mudur? Var mı burada bir hatamız varsa söyle. O zaman derim ki bu önündeki katsayı sen kaça eşit olacaksın arkadaşım? Bir kere sıfıra eşit olacaksın. Bize orada hiç numara yapma. Biz hemen onu bir yazalım. iki a artı b'nin cevabı bir kere sıfırsa iki a'nın cevabı eşittir eksi b'dir. Ya da a'nın cevabını, yani a'yı b cinsinden yazmak istiyorsak eğer, eğer eksi b bölü iki diye bir cevap elde ettik. Sanırım burada sıkıntı yok. Peki geldim şunu kullanmadım. Kökler toplamını kullandım aslında bir nevi sıfıra eşitleyerek ama kökler çarpımını kullanmadık. x bir çarpı x ikinin cevabı eşittir on iki bölü a'dır. Kabul mü? Kabul. Peki bu on iki bölü a'nın cevabının ne olmasını bekliyorsun? Sıfırdan küçük olmasını bekliyorsun. Bravo. Peki a yerine ne yazabiliyorsun? Eksi b bölü iki. Şimdi yerine yazalım bak. on iki eksi b bölü iki küçük sıfır. Süper. Devam ediyoruz. on ikiyi aynen yazdım. İkincisini ters çevirdim yazdım. Yine küçük sıfır yazdım. Eksiden kurtulmak için eşitsizlik yön değiştirdi. Yukarıyı çarptım. yirmi dört bölü b büyüktür ne olmak zorunda? Sıfır olmak zorunda güzel arkadaşım. <clears throat> Çok özür diliyorum. Devam ediyorum kahveme. Kahveme yalnız soruya değil.
Buraya kadar tamam mıyız? Tamamız hocam, burada da sıkıntı yok. Peki bir şey söyleyeceğim. Buradan çıkan sonuç hala neye eşit? x bir çarpı x ikiye eşit. Hmm. Burası x bir çarpı x iki diyoruz hocam. yirmi dört bölü b büyüktür sıfır diyoruz. Öyle bir değer bulacağım ki. Bak bu da tam sayı. Bu da tam sayı. İki tam sayının çarpımı ki birbirinin eşleniği olan tam sayılar çarpıldığında elde edilecek değer mesela şöyle bir değer değil mi? Eksi x birin karesi. Yani bir şeyin karesini elde edeceğiz. Var mı burada hata? Var mı burada bir problem? Bir dert bir tasa yaşadık mı seninle? Hayır. Demek ki bu bölmenin sonucunda çıkacak olan sonuç bize neyi vermek zorunda? Bize bir tane karesi olan bir ifade olmak zorunda. Yani tam kare ifade vermek zorunda. Şimdi B'ye öyle değerler yazacağım ki yirmi dördü B'ye böldüğümde elde edeceğim değerler tam kare olacak. Tam anlayamadım. Bak şimdi. bir verdim. yirmi dört bölü bir yirmi dörttür ama iki tam sayının karesi değildir ya da bir sayının karesi değildir. B'ye iki verdim. yirmi dört bölü iki on ikidir. Maalesef bu da bir tam kare ifade değildir. üç verdim. <clears throat> Çok özür dilerim. yirmi dördü üçe böldük. üç kere sekiz yirmi dört. Maalesef B üçte olamaz. B'ye dört versek yirmi dört bölü altı dörttür. Maalesef bu da olamaz. B'ye beş veremeyiz. B'ye altı verebiliriz. yirmi dört bölü altı dörttür. Bingo kardeşim, bulduk. Bir kere B altı olabilir. Yakaladık mı bunu? Mantığı anlamaya başladık mı? Anladıysak ne mutlu bize. Devam ettim. yediye bölünmez, sekize bölünür. yirmi dört bölü sekiz üç verir. Yalnız üç de bizim işimizi görmez. Devam ettim. Ee, sekiz verdik olmadı demiştik. Ne verebiliriz? dokuz versek olmaz. on iki verebiliriz arkadaşım. yirmi dört bölü on iki ikidir. Maalesef iki de sağlamaz. B eşittir yirmi dördün kendisi olabilir. yirmi dört bölü yirmi dört bir olabilir ki bir de aslında bir sayının karesidir. Bingo, o zaman B eşittir yirmi dört de olur. Yani efsane, akıllara zarar bir soru ya. Gerçekten akıllara zarar bir soru. Ama soru biter. B'nin alabileceği değerler bir yirmi dört, diğeri altıdır. Toplamı otuzdur dedim. Vurdum cevabı otuza. Bırakın salın gelsin dedim. Bu kadar vahşi iki sorunun arkasından. Hatta birkaç tane vahşi. Yani belki de en sağlam soruların çözüldüğü ders bu oldu arkadaş. Ama güzel oldu değil mi? Şimdi gel bakalım fasikülden bir tane soru çözelim. Denklemin köklerini vereyim ben sana. x bir, x iki diyeyim. Bunlarla ilgili şöyle bir denklem daha vereyim. Neyin alabileceği değerler toplamını sorayım. Nacizane bir soru bu. Şimdi şuraya bakınca zaten sen net bir şekilde diyorsun ki hocam niye bunları böyle ayrı ayrı yazmışlar? Şöyle birleştirseler daha kolay olmaz mı? Olur ama soru zorlaştırmak istiyor. O ayrı mevzu. Ne kare eksi dört geliyor. Sen de diyorsun ki ben kökler toplamı bulurum. Kökler çarpımını bulurum. Soru biter. Ya biter de yukarısı sana ona izin vermiyor. Ne yapacağız? Bu denklemi düzenleyeceğiz. Bu denklem aslında önce bir düzenleme gerektiren denklem. Bak sağ taraftaki o rasyonel sayı toplamasını yapıyorum. Yaptım.
İçler dışları basıyorum. Hoppa, yanlış yaptık. <laughs> Burada düzeltiyorum. X'i karşıya attım, ne oldu? X kare oldu. N ile çarptım, n x oldu. Bu tarafta ne var? üç x artı beş var. Bitti mi? Bitmedi. Herkes buraya gelsin bakayım. Gelin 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 gelin, bu ikinci dereceden bir denkleme bir dönüşsün bakalım ya. Öyle kafaya göre yazmak yok bizde. Devam ettim. X karemi yazdım. Artı x parantezine aldım. Eksi ne? Eksi üç gibi bir ifade kaldı. Eksi beş dedim, sıfır. Bak güzel arkadaşım, burası A'dır, burası B'dir, burası C'dir. Bu da bir masal değildir. Masal gibi dinleme bizi. Öyle bir anda şok ederim seni. Sanki kamerayı bir kapatasın geldi değil mi? Ama ne oluyor ya falan, kamerayı kapatayım, hoca bizi mi gördü? Aman diyeyim, öyle masal dinler gibi dinlemiyorsun. Şimdi bana kökler toplamı gerekiyor. Doğru mudur? Yani x bir artı x iki nedir? Eksi b bölü a. Yukarıda bir tane eksili değerimiz var. Eksi n eksi üç bölü bir. Eksiler birbirini götürdü. Burada ne kaldı? N artı üç kaldı. Peki x bir çarpı x iki nedir? C bölü a'dır dedik. C'si eksi beş, a'sı bir. Cevap eşittir eksi beş. Giderim yerine yazarım, soruyu bitiririm. Toplama ne dedik? N artı üç dedik. Çarpımı ne dedik? Eksi beş dedik. N kare eksi dört. Hocam bitmiyor soru, bitmiyor. Bir daha ikinci dereceden denklem geldi. Al hepsini buraya at o zaman. Şurada n kare eksi n. Şurası eksi iki yapar. Karşıya atınca artı iki olarak geçer. Eşittir sıfırı da basarım kardeş buraya. Eğer işlem hatası yapmadıysak bir teyit edelim yalnız. İşlem hatası <laughs> yapmış olabiliriz. Yapmamaya da özen gösteriyoruz gerçi. Şurası eksi iki idi. Doğrudur. Karşıya gitti artı iki olarak eksi iki. Karşıda eksi iki kaldı ama hocam artı iki kalmadı ki. Eksi iki artı iki olarak gitti. Karşısı eksi iki oldu. Şimdi oldu. Evet, denklemi elde ettim. Ne diyor? N'nin alabileceği değerler toplamı diyor. N'ye n veririm. ikiye bir veririm. Eksiye artı veririm. Derim ki hocam n eksi iki çarpı n artı bir eşittir sıfır bu denklemi sağlar. N'nin bir değeri ikidir. Diğer değeri eksi birdir. Kökler toplamı, daha doğrusu n'nin alabileceği kökler toplamı da iki eksi birden cevap eşittir birdir derim. Vururum cevabı Adana'ya. Yaptık mı güzel güzel sorumuzu, çözdük mü? Efendi efendi, o zaman gelsin sıradaki derim. Bu da baya baya bir garip bir soru aslında. Hani böyle e, alışa gelmişin biraz dışında hareket ediyoruz bu ders, tamam. Denklemin köklerinden birini verdim ben sana. x bir dedim. x birin dedim, bak dedim böyle bir denklemi var. Böyle enteresan on bir çıkıyor. M'nin pozitif değerini sorduk. Şimdi akıllara ne gelir ilk? Ne yaparsın? Yani sen aklından geçeni söyle. Ne geçiyor aklından bu soruda? Şimdi o kadar yüzlük yüzlük beş ders bitti, altıncı ders. Hiçbir şey bilmiyorsan hocam şunu bir yerine yazalım de- demedim mi? Demen lazımdı <laughs> ama bunu demen lazımdı. Bunu demen lazımdı arkadaşım. Bunu dediysen gel bakalım buraya. Şimdi bunu yazdım. Hiçbir şey yok hocam burada, ne yani? Ne ki bu?
Bu öyle bir şey ki. Bu öyle bir şey ki. Gördüğüm her şeyi x bire bölüyorum. Her şeyi x bire bölüyorum. Aslında biz ispatlarda buna benzer ispatlar yaptık. Hani hatırlıyor musun? Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde her şeyi a'ya böldük. Oradaki mantıkla aynı mantık. Cırt sana cırt sana cırt sana cırt sana. Ne kaldı burada? x bir kaldı. Ne burada kaldı? M kaldı. Burada ne kaldı? bir bölü x bir kaldı. Eşittir sıfır oldu mu efendim? Oldu. At bakayım bunu karşıya, bu gitsin. X bir eksi bir bölü x bir eşittir m değeri geldi mi? Geldi. Bitti mi? Bitmedi. Diyorum ki arkadaş her tarafın bana bir zahmet karesini alır mısın? Alırız hocam, ne var ki, bildiğimiz şeyler bunlar. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, arada eksi olacak tabii. Şuraya ben eksi koymayı unuttum. Eksiyle değiştiriyorum, koydum. Şurası x bir artı ikincinin karesi bir bölü x birin karesi eşittir. Neye eşit olacak? M'nin karesine eşit olacak. Nereden nereye? Bunlar gitti. Ana bu ifade belli ya. Soruda verilmiş bize on bir diye. on bir buradan, eksi iki buradan. Eğer ki m kare ise senin m kare dediğin ifade dokuzdur güzel arkadaşım. M dediğin ifade ya artı üçtür ya da eksi üçtür. Hani karesi artı ya da eksidir ya. Ha biz cevabı artı üç olarak aldık. Vurduk cevabı pozitif değer dediği için. yedinci sayfayı bitirdik. Geçtik sıradaki sayfaya. Çatır çatır da çözmeye devam ediyoruz yalnız. Allah'ım. Allah'ım bu sorular nasıl soru? Bu gelen soru ne kadar güzel bir soru. Bu gelen soru ne kadar fiyakalı bir soru. Zannedersin ki kolay hocam, ne var bu soruda? E kolaysa yap hadi, ben dibini görmüştüm kahvenin. Kahve bitmiş. Ne diyorsun bu soru? Ben bir bardak kahve alıp gelsem sen çözer misin o arada? Vallahi bak. Bak yaparız. Bak kesmiyorum burayı da. Hadi ben gidiyorum kahvemi alıp geliyorum, sen uğraş soruyu. Kesmeyeceğim ama. İsteyen atlasın. Bak gidip geliyorum hemen. Tamam mı? Açtım kapıyı şimdi bak. Kapıyı açıyorum. Buradayım ben buradayım. Daha gitmedim. Kahvemi doldurmaya gidiyorum. Geldim geldim. Merak etme. <laughs> Bu da diyor ki ana hocaya bak lan, dersi bırakıp gitti ya lan diyor. Yok yok geldim, buradayım. Buradayım bak, bir yudum kahvemden alayım. Sen soruya baktın mı? Ne dedin? Efsane soru ama ha. Başlayayım ben. Hadi ben başlıyorum. Şimdi x bir bu denklemin köküyse bu denklemi sağlar arkadaş. x biri ben yer... Ha, belki sen farklı yoldan çözmüş olabilirsin. Benim ilk baktığımda aklıma gelen çözüm yolu bu oldu. Böyle bir şey. Dedim ki ya arkadaş x birin karesini bir yalnız bırakayım. X bir eksi üç gelmez mi? E gelir hocam. Çok güzel. Peki aynısını x iki için de yapsaydık aynı şeyleri yazmayacak mıydık? Yani x iki eksi üçü elde etmeyecek miydik? Elde edecektik. Tüm bu bilgilere dayanarak şuradaki x birin karesi yerine şunu yazıyorum. x bir eksi üç yazdım. Çarpı x bir eksi bir. Kabul müsün? Kabuldür.
Peki x'in ikinin karesi diyor. x ikinin karesi yerine bak şunu yazıyorum. X iki eksi üç. Yanında da artı üç var, kapat. Dedim ki cırt sana cırt sana, sizler bir gidin bakayım ne kalacak benim elime. Benim elime bu kaldı sadece. Bunu da dedim ki göm bakayım bunun içerisine kardeşim. Gömdüm geldim. X bir eksi üç. X bir çarpı x iki eksi x iki. Buraya kadar bir problem var mı? Yok. Ya bir dakika ya, bu arkadaş da tanıdık bana dedim. Dedim ki biz kökler çarpımını elde edebiliyoruz C bölü A'dan. C'si üç, A'sı bir, cevap eşittir üç. Dedim ki buraya da bir üç çakalım biz. Çaktık o üçü de oraya. X bir eksi üç, üç eksi x iki. E bundan sonra dedim ki bu çıkar, bu kolay. Ama buraya getirmen lazım soruyu. Şununla şunu bir çarpalım. üç x bir. Şununla şunu çarpalım. X bir çarpı x iki. Şunları çarptık. Eksi dokuz. Şunları çarptık. Artı üç x iki. Artıları yan yana getirip bir de üç parantezine aldığımda x bir artı x iki gelir. Şurada eksi x bir çarpı x iki, bir de eksi dokuzu da maşallah kabak gibi duruyor orada. üç çarpı x bir artı x ikiyi henüz bulmamışız. Gelin onu da bulalım. O da neydi? Eksi b eksi b bölü a cevap eşittir artı bir. Bir kere bunun yerine bir yazacağız. Eksi üç eksi dokuz yazacağız. Artı üç eksi dokuz bir, bir, eksi üç birbirini götürecek. Cevap eşittir dedim. Eksi dokuz dedim ama harikalar. Harikalar diyarına hoş geldiniz. <laughs> Hadi gel bakalım. Hadi gel. Gel. Bu çok zor değil. Tamam. Buraya kadar zorladın hocam. Vallahi can yaktın manyaktın ama son soruda yapma bari. Bir tane moral bulalım. Hani konuyu mu öğrenemedik <laughs> acaba biz diye bir sıkıntı olmuş olabilir. Yok yok. Bu sorular güzel sorulardı. Aa, çözdüysen bugünün bordo berelisi sensin. Bunu da söyleyeyim yani. Şimdi x kare bıdı bıdı bıdı, x kare bıdı bıdı köklerinin üçer katı olduğuna göre. Ha bu denklemin kökleri bu denklemin köklerinin üçer. Bir dakika. Kim kimin üç katı? Denkleminin kökleri denkleminin köklerinin üç katı. Ha şunu söylüyor. Diyor ki bu denklemin kökü x bir, x iki ise bu denklemin kökü üç x bir, üç x ikidir. Anladık mı? Anladık. M artı N mi istiyorsun? Hallederiz kardeşim. Gel buraya. Nereden gelelim? Ben çarpmadan geleceğim. Yol oradan daha kolay gibi geldi. Şimdi x bir çarpı x ikiyi aşağıdaki denklemde bulalım. Nedir? C bölü A'dan eksi n eksi birdir. Yukarıdaki denklemde üç x bir çarpı üç x iki diyorum. Bakıyorum mantıken neresi gelecek? Şurası gelecek. iki n artı üç. Hiç uzatmıyorum soruyu. Diyorum ki taraf tarafa bölerim. Çünkü x birler x ikiler gider. Sadece elimizde üç kere üçten dokuz. Bu dokuzla da içler dışlar çarpımı yapmak kalır. iki n artı üç bir ile çarptık. Buraya eksi dokuz n eksi dokuz oldu. Bayağı da enteresan sayılar gelmeye başladı ama bakalım. on bir n eşittir eksi on bir. N eşittir mis gibi cevap geldi. Eksi bir. At cebe dursun kenarda.
Şimdi kökler toplamına da uğramazsak ayıp olacaktır belli ki. X bir artı x iki. Eksi b bölü a'dan ne gelir? Eksi m gelir. Yukarıda da üç parantezinde yazarım. Artık hiç uzatmıyoruz. Mevzuyu baya baya kavradığımızı düşünüyorum artık. Sen ne dersin? Eksiyle çarparak geliyorum ki işlem hatası olmasın. Yine taraf tarafa bölüyorum ki misler gibi de bölelim bu işlemleri birbirine. Şuradan eksi üç m geldi. Şuradan eksi m artı altı geldi. Attık karşıya. Eksi iki m geldi. Doğru mudur? Doğrudur. Eşitse altıya m eşittir eksi üç diyorum. Herkese eksili buldum ve toplam benden m artı n şeklinde isteniyor. Eksi üç, eksi bir vurduk cevabı eksi dörte. Günün anlamıyla, günün anlam ve önemine binaen bir konuşmayla. Her ayrılık hüzünlüdür ama bizim ayrılıklarımız hüzünlü olmayacak. Bizim ayrılıklarımızın sonunda bir kitap bitecek. Bizim ayrılıklarımızın sonunda bir bölümün daha sonuna geldik. Ben sayfa teyidi almak istiyorum. Acaba yanlış sayfalara ödev de vermek istemiyorum. Hayır. Doğru sayfalara ödev vermişiz. Sayfa kırk dört kırk beşin sonuna kadar geliyorsun, bitiriyorsun. Böylelikle üç tane konu vardı. Bakıyorsun fasiküle. İkinci dereceden denklemler vardı. Parabol vardı. Bir de eşitsizlikler vardı. İkinci dereceden denklemlerin üstüne çarpı yaptık. Gözümüze kestirdik. Parabol. Bebek adımlarında parabol. O videolarda görüşelim. O zamana kadar sen kitaplardaki ödevlerini bitir. Karşımıza hazır bir şekilde gel. İkinci dereceden denklemle aran ne kadar iyiyse parabolle o kadar iyi olacak çünkü. O zamana kadar iyi bak kendine. Hoş kal. Hoşça kal.